Geleyim, geleyim.
Ahmet'e selam ederim, Mehmet'e selam eder, gözlerinden öperim.
Dikilitaş'tan.
Ek bitti mi, kayadan kayaya kekliğini göttü mü? Arpalar biçilip bile yetti mi? Harman vakti çattıysa geleyim. Yar mektup yaz geleyim, telgraf çek geleyim. Bu çınarı gurbet eller üzecek, mezarını toprağına kazacak. Geleyim, haber sal ki geleyim.
Bugün bana ne hal oldu bilemeyim. Aman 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 aman. Sevdalı gönlümü delesim gelir aman. Sanki dizlerimin bağı çözüldü. Gülüm gülüm, ah gülüm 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 çözüldü.
Üzüldü. Bugün saçlarımı kardeş yolasım gelir aman aman. Bugün saçlarımı kardeş yolasım gelir.
Bin lan, bin lan, bin lan.
Aman aman. Bugün saçlarımı yolasım gelir.
Dernekten arkadaş gelmiş.
Alkan, Rüştü Alkan, Hüseyin Alkan, İzzet Alkan.
Selam göndereyim onlara.
Selam gönderirim.
Tamam. Dikili Taş'tan.
Evet. Ben tüm Dikilitaş'ta ben tüm Sebahattin Uğur, tüm dernek üyelerine hepsine selam gönderirim.
Mahmud abimin de diyecekleri vardır buradan.
Tabii. Ben de tüm arkadaşlara, dernek arkadaşlarına ne kadar varsa hepsine selam gönderiyorum.
Dikili Taş'tan.
Dikili Taş'tan.
Tamam.
Dikilitaş'ta.
Evet.
Çok güzel be.
Şam gibi başımı taşlara çalasım gelir aman aman. Başımı sen çam gibi Başımı taşlara çalasım gelir.
Sayın izleyicilerimiz, şu anda Geminderesi'nin en güzel köylerinden birindeyiz. Dikilitaş'ta. Ve de burada ablalarımız izlediğiniz gibi güzel el becerileri ve de yayla hazırlığı yapıyorlar.
Salim'in evinde.
Poğaç. Poğaç mı oluyordu yenge?
Evet, evet.
He,
Diğeri de yaprak sarması.
Dolma. Evet.
Buradan sevgiler, saygılar iletiyoruz. Derneğimizdeki üyelerimizi de böyle güzel köyümüze gelip böyle güzel yemeklerden yemelerini ablalarımız istiyor.
He.
Buradan sevgiler, saygılar.
İnşallah. İnşallah. İnşallah nasipler olur.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz ya?
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Dolma yapıyoruz.
Ne?
Poğaç yapıyoruz.
Dala veriyor, dağ evveli bu.
Ha, ne
Bu da
Bu
yapacaksınız bunu?
poğaç.
da paç, yayla hazırlığı yapıyor.
Yayla hazırlığı yapıyoruz.
Ha, çok güzel, çok güzel.
Sağ olasın.
Bu kameracı kardeşimiz de geldi bizi çekti, sağ olsun, var olsun.
Sağ olsun.
Bizi akrabalarımıza, dostlarımıza, komşularımıza orada göstermeye sebep.
Evet, evet, çok güzel oluyor, çok güzel.
He.
Buradan selam ederim. İstanbul'da bizi seyredip tanıyıp bilenle komşularımıza, akrabalarımıza, oğlum Alime, Aydın enişteme, torunlarıma, İsmail'e eniştem, damatım.
Ben de Mehmet'e, Ahmet'e.
Buradan giden hep vatandaşlarıma, komşularım hepsine, hepsine selam ederim.
Hepsine, hepsine, komşuların hepsine selam ederim. Bizi izleyen komşuların.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. İnşallah buraya da gelirler. Bunları yaylaya götüreceğiz. Yayla yapıyoruz.
Bunu ne zaman pişireceksin şimdi ki biraz yiyelim ya.
Şimdi birazdan pişiririz. İneklerimiz gelir, sağarız. Bunları alıp pikniğe gideriz.
Bunları da yerim.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Oldu mu?
Ellemeyin ne olur ölesim gelir oy.
Adım Sami Özata, Keziban Özata. İstanbul'daki çocuklarıma yumuşatmak pişiririm, gelsin yesinler.
Onlara selam edeyim buradan.
Çok selam eder, gözlerinden öperim.
Oldu. Biz de buradan selamı baş üstüne deyip götürüyoruz.
Tamam. Sağ olun siz de.
Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, bacılarımızın güzel becerilerini, ekmek pişirme programını izleyeceksiniz.
Tamam. Hadi bir şeyler gel yavrum.
Ne olacak?
Şey çekeyim değil mi? Çeksin.
Kanal kaç? Çeksin kamera tarafı.
Çeksin, ne var şurada size? Kendi görmüyor bile hayır.
Kardeş öyle yukarı ekmek pişirip çıkıyor.
He.
Yarın açılış var. Açılışa da gelecek kameraman. Şey yolun açılışına.
He.
Hı?
Bunu şimdi dernekte götürüp şey dedik çocuklara.
He, derneğe mi götürüyor?
Ee.
Kız ana bizim çocuklar tanır orada.
Tanıdı. Çocuklarıma selam yolladım.
Kız gel Hatice abla, sen gel kız.
Yok kız, yok tanır orada.
Ekmek vereyim mi? Sen yok ben. Sen mi yap? Annen ne yapıyor? Badana temizliği yaptı mı? Mahmut ne yapıyor? Mücahit gel, birisi yaylaya gitti.
Oğulları gözle derler ki anam ekmek pişiriyor sana.
Desin.
Yaylalar.
Geri dön gece suratın görünsün ki tanıyalar.
Peynirli vereyim mi?
Bana kalk. Adam adama verdi mi?
Değil ama olsun, bunlar da
Bak abi bunu yak.
Ama da yaktın geç.
He. Yanma.
fırın yanıyor bak ha, kara yarın sizin köyden de gelen varmış. Annen çağırsın mı?
Bu köyden ki, o yarın kim gelecek o köyden?
Kim gelecek deydin ya.
Yok o gelse gelirdi şimdi yeri gelmiyor demek.
O gelse bir on geleceği desene.
Sayın izleyicilerimiz, izlemekte olduğunuz yer Karalar. Karalar Merkezköy.
Çok karışık. Bak kasırga var. Yağmur yağıyor, gök gürlüyor. Gel dönelim oğul, eve gidelim, gel. Evladım, sel geliyor. Ayhan! Ayhan sel geliyor evladım. Çabuk kaç! Yavrum, yavrumu seller aldı. Ayhan'ım, seller aldı yavrumu. Kurtarın onu. Evladım Ayhan. Yavrum.
Katıda da taşı deliyor. Komşular da bulamamış geliyor. Yitirdim yavrumu sel kenarında. Komşular da bulamamış geliyor. Yitirdim yavrumu sel kenarında.
Karalar Köyü Camii İmam Hatibi Turan Yeşilyurt. 1983 yılından beri İmam Hatiplik yapmaktayım. Son 3 yıldır da Karalar Köyü Camii İmam Hatibi olarak burada vazifede bulunmaktayım. Kendim Kekeş köyündenim, Hilmi'nin oğluyum. Şu anda camimiz gayet güzel, müştemilatı güzel, her şeyiyle, her yönüyle alelade değil, gayet güzel bir şekilde yapılmış. Çok büyük bir ibadethanedir. Allah yapanlardan razı olsun. Bütün ümmeti Muhammed'den de razı olsun. Yalnız cami müştemilatı olarak çevre düzenlenmesi lazım. Bunun için de bir miktar Allah kısmet ederse meblağa ihtiyacımız var. Efendime söyleyeyim, camiyle ilgili halılarımız alınmıştır. Allah verenlerden de sebep olanlardan da razı olsun. Cami ihtiyacı olarak ayrıca bir cami lojmanı yapmak teşebbüsünde bulunmak istiyoruz. Allah kısmet ederse inşallah. Olaraktan diğer Geminderesi'nin diğer köylerine yapılan yardımların bir nebze olsun Karalar Köyü Camii'ne de yapılmasını ricada bulunuyorum. Özellikle bu cami lojmanı hakkında çok önemli bir hayır olur inşallah. Şu anda camimizin diğer bir sorunu ön tarafından, kıble tarafından yani boyaların
Yavrum geyikler gibi. Ne dereler koydum, ne de taş gibi. Yitirdim Ayhan'ımı sel kenarında. Yavrum. Lara saldırdım sevgiler gibi. Melerim yavruma geyikler gibi.
Ne dereler koydum, ne de taş dibi. Yitirdim yavrumu sel kenarında. Yavrum seni nerelerde bulayım? Müjdesine 500 altın vereyim. Yitirdim Ayhan'ımı sel kenarında yavrum. Ayhan'ım. Yavrumun acısından nasıl durayım? Yavrum seni nerelerde bulayım? Müjdesine 500 altın vereyim. Yitirdim yavrumu sel kenarında. Müjdesine 500 altın vereyim. Yitirdim yavrumu sel kenarında.
Beni deli sanma doktor, ben köyümün delisiyim. Benim yaram derin yara, ben köyümün delisiyim. Ah benim yaram derin yara, ben köyümün delisiyim. Ben isterdim köyde kalmak, kim istemez zengin olmak. Sanma köylü cahil ahmak, ben köyümün delisiyim. Ah sanma köylü olan ahmak, ben köyümün delisiyim.
Yolu yoktur, suyu yoktur, yolu çamur gelmez doktor. Cahil isem bana haktır, ben köyümün delisiyim. Cahil derler bana haktır, ben köyümün delisiyim. Köyümün her yanı kaya, vilayete gittim yaya. N'oldu küçük Mustafa'ya, ben köyümün delisiyim. N'oldu küçük Mustafa'ya, ben köyümün delisiyim.
Aynur'a selam eder, gözlerinden öperim. Damadım Ömer. Ömer'e selam eder, gözlerinden öperim. Ve kısımlarımın hepsine Durmuş ve İsmet. Bunların hepsine selam eder, hal ve hatırlarını sual ederim.
He. Amcalarıma, dayıma selam söylerim.
Amcamın dayım seni.
Selam söylerim de.
Selam söyle.
He. Bay bay et şimdi. He. <laughs> Tamam.
Kiziroğlu Mustafa Bey hey hey hey. Kış mı dağı deldi geçti. Ağam kim, paşam kim, nigar kim, gözüm kim, kanım kim, kim kim? Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Vay ben ona eş olaydım, anadan 15 olaydım, hey hey hey. Keşke onun kardeş olaydım. Ağam kim, paşam kim, nigar kim, kanım kim, canım kim, Ayvaz kim, kim kim? Kiziroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Bir atı var alapaça, mecel vermez kırat kaça, hey hey hey.
Kaldım ortamdan biçer. Alam kim, paşam kim, nigar kim, hanım kim, kim kim, Züroğlu Mustafa Bey.
Gözlerinden öperim.
Gözlerinden öperim. Gel aşağı bin, gel gel.
Huya delde huya teper hey hey hey. Köroğlu'nun suya teper. Ağam kim, paşam kim, nigar kim, hanım kim, canım kim, kim kim, Züroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu. Züroğlu Mustafa Bey, bir beyin oğlu, zor beyin oğlu.
Vay kör eşek vay. Sen usta oldun hemen. Burada usta.
Bu yalayı yapan usta.
Bilmem söyle.
Devam, devam.
Söyle lan. Söyle ay, bu derneğe gidecek lan.
Emanetini de söyle, ikinciyi söyle.
Lan derneğe gidecek lan.
Ediyoruz.
Hamamdan Salim Doğan.
Sağ olsun. Allah razı olsun. Çok yardımcı oldu.
Hamamdan.
Hamamdan.
Tamam.
Ben Kekeç Köyü'nden Azar Nami Öztemel. Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şimdiye kadar yıllarca yapılmayan bir yolumuzu şu an için başardı. Ve onun daha çok yapacağı işler var. Biz buradan sevgi, selamlarımızı sunuyoruz tüm arkadaşlarımıza.
Dernek üyelerine, Geminderesi Derneği'ne.
Dernek üyelerine.
Oldu. Selamlarınız baş üstüne.
Ben Kekeşköy'e eski İmam Hatiplerinden Veysel Yeşilyurt. Sayın Başkanımıza çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah razı olsun. Bütün Allah ümmeti Muhammed'e yardımcı olsun. Yapamayacağım, başaramayacağım işleri başarmıştır. Ve de ona sonsuz güvenimiz vardır. Daha da nice nice işlerimizi yapacaktır. Birlik beraberliğini sağlayacaktır. Başka konularda da her hususta İsmet Bey'e dernek adına çok teşekkür eder. Allah razı olsun deriz. Hepinize Allah'a emanet ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Gemin yolları bükülür gider, gözlerimden yaşlar dökülür gider.
Ya böyle tuttuğu zaman görükmez, böyle tuttuğu mu görükmez.
Hala uğurula hala.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.